Merhaba arkadaşlar. Uzun süren bir kuraklıktan sonra sonunda yoğun bir soğuk hava ve kar yağışı ülkemize geldi. Sizleri de sıkmamak için videomu elimden geldiği kadar kısa tutacağım. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi videomuza başlayalım. Kutuplardan soğuk ve yağışlı hava geldi. Kimi yerleri sel aldı, kimi yerleri de soğuk kar yağışı aldı. Artık Türkiye'de her yer yağış alacak. Tahminler çok güçlü. Şubat 10'a kadar bir sistem bitecek, başka bir sistem geleceğini radar sistemleri gösteriyor. Yalnız soğuk hava ülkemizin uzun süre kalacak. Ayrıca Şubat'ın 5 ile 8 arasında iç bölgelerde yoğun kar yağışı olacağı görünüyor. Ve yurdumuzun kıyı kesimleri hariç her yerde kar örtüsüne bürünecek. İstanbul'da aşırı bir kar yağışı alacağı tahmin ediliyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çok güçlü bir sistem ülkemize giriyor. Ve kıyı kesimleri aşırı derecede yağış alacak ve iç bölgelerde de yoğun bir kar yağışı alacağı görünüyor. Bir de kar kalınlıklarına bakıp videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Abone olmadıysanız da abone olun. Günlük hava raporlarından haberdar olun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.